Selam gençler, ne yapıyorsunuz ya?
Let's get snapping.
5 gündür video atmıyorum. Dur lan, 5 gündür video atmıyorum. Özlediniz mi bakayım ha? Özlemişsinizdir, özlemişsinizdir. Aynen özlemişsiniz. Bugün Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Aa, bir dakika şunu alayım. O kim lan? Şu yeni geldi sanırım. Şimdi ben hangisiyle oynasam acaba?
Yo ho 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 ho.
Yok. Şarjla mı? Mükemmel seviye değil. Mükemmel seviye. Ne? Tamam. Bütün şeyler doldu bunun.
I could do this if I wanted to.
Bir dakika. Buna ne? Şimdi hiper şarj bunu. Bunu seçtim ben. Ben yeni karakter aldıydım lan, unutmuştum. Bir dakika göstereyim şimdi. Bir şey yapayım böyle. Evet, karın şurada bir şey vardır. Onu almışsın. Bakın. Bakın. Şunu aldım. Şunu aldım.
Don't run away.
Bir de şunu aldım. Bunu hiç oynamadım. Bunu.
So cool!
Ne bağırıyorsun abla?
Oh, one for the collection. I see you.
Ben bunu oynayak ya. Fark etmez. Fark etmez. Abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Baştan söylüyorum ha.
I see you.
Bu nasıl bu karakter ya? Ha, böyleyim. Oy, bu ne? Adam sinirlenmiş. Abi. Çok güçsüz lan bu. Kaç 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 kaç. Şöyle fırlatayım. Bir daha bunu seçersem adımı yapayım. Hadi. Hadi artık. Hadi ya. Hadi.
I see you.
Hesaplaşma.
Yendim. Yes be. Arkadaşlar, Celallo'ya da abone olmayı unutmayın.
I'm gonna chase I'm gonna find you.
Celallo. Benim şey de kanal açtı. Kuzenim de kanal açtı. Kanalının ismi Celallo. Benimki Boranlo. Onunki de Celallo. Ona abone olmayı unutmayın. Şimdi ne alacak? Ne çıkacak? Bu mu çıkacak? Aa, yeni karakter açtı. Kostüm lan bu. Kostümmüş ya. Ha. Kostüm. Bu ne ya bu? Oğlum güzel yapmışsınız lan. Hayır. Subway koş. Bunu oynayacağım. Subway koşusu. Bunu oynayacağım. Oynayacağım bunu. Subway Surf mi yapmışlar? Telefon. Yok. Ne lan bu?
I see you.
Oğlum bu nedir? Lan bu ne kurallar yapmışlar? Ay yemin billah güzel yapmışsınız ha. Ne lan bu?
I see you.
Oğlum süper yapmışlar.
Run away. I'll find
Arkadaşlar, bundan sonra ben bunu Çok kalabalık. Oğlum benim burada bir Edgar olsaydı var ya mükemmel olurdu. Benim burada bir Edgar olsaydı mükemmel olurdu.
I just want to be friends.
I still love you. I see you. I see you.
Neyse. Bir tane daha oynayayım direkt.
I'm gonna get you, and I'm gonna find you.
Subay koştusu ya. Bunu oynadım. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar, bir de ondan oynuyoruz.
This is so
Edgar'la oynayacağım. Bitti mi? Benim Celal'la ve bana abone olmayı tekrar diyorum, bunu tekrar diyorum.
This is so lame. Mission accomplished. So unfair.
Tövbe estağfurullah.
This is so lame.
Ne oluyor lan şurada? Ha. Güzel oynuyorum lan, mükemmel mükemmel. Savaşa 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 savaşa.
So awesome.
Elias mı kim? Oynadım öyle ya. Neyse arkadaşlar.
This is so Lame.
Bir dakika şu. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki Celallo'ya da abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bu arada PUBG videosu geliyor 2 gün sonra. İnşallah çekebilirim. Neyse, hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.